Soruya verdiğim cevap. Demek buradaymış. Demek ben onu anlamışım. Demek hafızama yazılmış. Ruhuma yazılmış. Onun için Risale-i Nur'u anlamamak mümkün değildir. Ama Allah anladığımızı anlamak için bize zaman tanıyor. Ta ki nefsimizi bir derece terbiye edelim de <clears throat> gurura, kibire, enaniyete girmeyelim. Onun için ne yapıyoruz? Ne anlasan da kanaat. Bak Bayram abi, Allah rahmet eylesin, üstadımızın talebelerinden. Bayram abi böyle bazen öyle ders okumazdı Bayram abi. Hatıra anlatırdı. Üstadımızın şahsi hayatının detaylarını o anlatırdı. Mesela Sungur abi çok risalelerde oradan açar, oradan açar, oradan açar. Acayip bir derya. Yani fena fil nur olmuş Sungur abi. Bayram abi de şahsi hayatı. Zaten öyle oldu mu Bayram abi diyor da Risale-i Nur'un sırlarını Sungur'a sorun diyordu. O şey yapar çünkü üstad Sungur okuyacak diyordu diyor. Bana da diyor şahsi hayatını bazen böyle okuma şey oldu mu çatır. Yani bazen takıla takıla okurdu yani Bayram abi. Sonra vefat ettiler. Trafik kazası geçirdiler ya Ali Uçar abilerle beraber.
Hmm. Almanya.
Sungur abi sonradan öğrendik bir rüya hadisesi meğer gören Sungur abiymiş. Maneviyat aleminde diyor Bayram, hani o mukadderatı İslam için teşkil olunan bir heyet var ya, her asrın mebusları, oraya seçilmiş Bayram abi. Diyor Ali Uçar'ı da yanına çekmeye çalışıyor. Halbuki Ali Uçar abi öyle bir kabiliyet ki bir konuşmaya başladım herkes ha, adam kendini unutuyor. Konuşurken arada İngilizce, arada Fransızca, arada Almanca kaçırıyordu yani. Öyle hazinesi var adamın yani. Allah rahmet eylesin. Amerika'daki hizmetlerde, Avrupa'daki hizmetlerde, Malezya, Endonezya, Avustralya'daki hizmetlerde acayip. Bütün başlangıçları Allah ona nasip etti yani. Ama bak Bayram abinin o ihlası, Bayram abinin o kanaatı, Bayram abi o sadakatı onu maneviyat aleminin heyetine çıkarmış. Ali Uçar'ı da diyor yanına çekmeye çalışıyor diyor ya. Allah Allah. Onun için bu hizmette çok okumak, bak demiyor usta. Risale-i Nur dairesine sadakat ve kanaatla giren imanla kabre girecek diyor. Bak çok okuyan demiyor değil mi abi? Çok anlayan demiyor, çok anlatan demiyor, çok hizmet eden demiyor. Sadakat ve kanaat. Onun için bazen anlamamak çok büyük nimet. Uzattım. Ben dayanamıyorum herhalde böyle, böyle nurani şahısları görünce belki bize dua ederler de şefaatçi olurlar diye. Son bir manayla söyleyeyim kalkayım. Böyle üstadımız on ikinci lem'ada açlıktan ölmek yoktur diye bir bahis var ya. Onu anlatırken ne diyor? Yediğimiz yiyecekler vücudumuzda iç yağı şahım suretinde her bir hücremizde ve her bir organımızda depolanıyor. İleride gıda gelmezse vücut onları kullanıyor. Şimdi Risale-i Nur okuyoruz ya. Risale-i Nur bizim şu anımızdan ta cennet alemindeki bütün ahvalimize kadar dersler var burada.
Şimdi biz bunları okuyoruz. E şimdi Azrail Aleyhisselam'la karşılaştığımızda çıkacak hakikatlar var okuduklarımızda. E zamanı gelmemiş. Niye çıksın ki şimdi? İleride birisinin sana soracağı bir sual var. Onun cevabı ama daha soru sorulmamış ki. Çıksa doğru mu? Yok. İşte onlar Risale-i Nur'dan hep depolanıyor. Okuyoruz, okuyoruz. Depo, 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 depo. Maşallah göbekli nur talebesi oluyoruz yani. Maneviyatta yani. Azrail Aleyhisselam bir çıkıyor karşımıza. Hemen Risale-i Nur'dan Azrail Aleyhisselam'la ilgili manalar. Oo, kardeş hoş geldin be. Azrail de o ne ya? Ona hiç böyle adam görmedik. Bir nurcular da çıkıyor böyle. Kabre girdin. Yani bunları ben kendim söylemiyorum. Üstad söylüyor. on birinci meselede var değil mi? Münker nekir men rabbüke dedi işte. Şimdi ne diyor? İstikbalde hakikaten, şimdi hayalen böyle böyle dersler verdim diyor. Sonra diyor onlar diyor takdir ettiler, tebrik ettiler. Şimdi de diyor nur talebeleri bizler de inşallah o dersleri okurken şimdi de diyor böyle hani şimdi hayalen istikbalde hakikaten bu dersleri, bu hakikatleri onlara söyleyeceğiz. Onların münker nekir takdirle, tebrikle, tahsinle karşılayacaklar diyor. Allah Allah! Şimdi biz orada münker nekir soracak. Men Rabbüke. <laughs> Kolay bahis. Dur sana Ayet-el Kübra'dan başlayayım. <laughs> Cenab-ı Hakk'ın varlığı birliği. Meyve Risalesi'nden. Aa içimden geldi ve dördüncü şuadan girelim. otuz üç pencereden çıkalım ya. Allah Allah. Münker nekir imanım arttı diyecek ya. Elhamdülillah. Yani biz bu hakayıkları okuyoruz. Haşir meydanındaki hakikatler var. Mizanın önüne geldiğimizde nasıl davranacağız? Hakikatler var. Sırat köprüsünden geçen hakikatler var. Hepsi var. E ama zamanı gelmemiş. Ne çıkacak ki? Çıksa olmaz zaten. Bir şey de yaramaz yani. O zaman ne? Ne karıştırıyor? Oku ya. Biz kul değil miyiz? Kulun vazifesi ne?
Evet.
Ha, emredileni yap. Neticeye karışmak bizi kulluktan çıkarır.
Yok.
Sana ne o zaman? An, anlayacağım ben. Anlayıp da ne olacak? Molla Hamit abi üstada demiş ki üstadım dua et Cenab-ı Hak bana ilim versin. Üstad demiş kardeşim hayırlısını iste demiş. Üstadım demiş ilmin hayırsızı mı olur? Üstadım kardeşim Cenab-ı Hak insan, öyle zatlara öyle ilimler vermiş ki o ilimle dalalete gitmişler demiş. Bak Zübeyir abi demiş altmış sene hizmet edip de ayağa kayan var diyor. Bak görüyoruz işte bak. Şimdi, şimdi de görüyoruz değil mi abi? Ne hizmetler yapıp milyonlarca insana bakın paldır küldür gidiyor ya. Ben dedin mi gidiyorsun. Ama bak Risale-i Nur dairesinde oldun mu hep selamet kardeş. Hep, bizi hep muhafaza ediyor Risale-i Nur. Cemaat bizi muhafaza ediyor. Onun hiç cemaattan ayrılmamak, hep cemaatle beraber olmak, hep ders ders ol, nurlarla okumak, sadakat ve kanaat. Bunu yaptık mı? Sondu bu. Evet. Ya Allah.